Masalı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte M M iki düelloları oynuyoruz.
Mardin.
sekiz kişi özel hangi?
Mer sen kaç? Bir dakika, aynı takımdayızdır inşallah. Bakayım mavi takımda kimler var?
Aynı takımda mıyız? Ya gene takmayı unutmuş.
Hmm.
Aynı takımdayız.
Ya bu kız beni nasıl öldürdü? Bir dakika, birinci takım kim? Dördüncü takım kim?
Oo. Oh, osur. Osurdum.
Uy, ikisini birden öldürdüm. Şaka mı bu?
Oh, fırlattım.
Ne?
Ne? Ama ben...
What?
Abi oyun kasıyor ben ölünce ya.
Aa! Bir dakika, biz, biz kırmızı.
Oo, öldü.
Nereye ben?
Abi çok kolayla demeyeceğim.
Aynen Mahir ya. Söyleme şunları. Uğursuzluk getiriyorsun sen. Ya şu kıza sinir oldum.
Oy.
Ben insanları öyle bir öldürüyorum ki. Göremezsiniz arkadaşlar.
Yok yok, daha neler yok.
Ya!
Ya abi bu nedir ya?
Kaç? yüz elli bir liram var. Takım kaç kazandı? Bir mi?
Bir.
Yes, biz kazandık. Biz kazandık.
Aa, ye.
Yeah! Bir dakika, benim parama bakmam lazım.
Biz kazandık. Ben de...
Mavi. yüz on sekiz liram var. Çok iyi.
Ee, ben niye kendi silahımı takamıyorum?
Benim kaç liram var? Bakmam lazım. Ha, yüz elli bir liram var. Hadi. Bir daha. Bir daha sekiz kişiyle. Hadi. Gir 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 gir.
Ya ben niye silahımı takamıyorum?
Ya normal hazır diyor ya.
Sen nereye girdin?
sekizliğe girdim de hazır dedi. Şu iki dakika bekleyelim.
Neredesin?
Ama gel şu sekizliğe girelim.
Tamam.
Gel. Gel üçte sekiz. Gelin. Buraya gelin. Arkadaşlar bekleyelim biz bir dakika.
Evet. Bence beklemek en iyisi.
Evet,
Arkadaşlar diğer tarafa kimse gelmediği için biz de bu tarafa gittik ve <coughs> gitmişiz.
ne? Fotoğraf çekeceğiz. Bazı bazı bazı.
M M iki düelloları bizden sorulmaz. Ama abla ben silahımı değiştiremiyorum.
Yuh.
Yok.
Ha biz biz bir dakika biz. Aa biz farklıyız galiba. Evet. Galiba.
Oo, fırlattım. Bu kadar tez olamaz.
Ya abi nasıl ama ya?
İzler.
Şu anda hiçbir şey yapamıyorum.
Kusura bakma.
Arkadaşlar biz şu anda girdik ama gel abla.
Vallahi sildim izler. Bu spam jumper ya. Uf.
Ya gerçek aynı anda.
Bizim sınıf, bizim ay sınıf ne alaka? Of! Hello. Arkadaşlar en çok ben öldürdüm şu anda. Bence. Video başlatmadan sonra.
Ya yok. Ya ama abi bu ne?
Ya! Sinirim bozuldu. Ya!
Moon hadi. Moon çerez galiba.
Aa.
O da osuyuk gibi olduğu yerde bekliyor. Bir fırlatınca tek.
Birinci takım sizsiniz. Siz kazandınız.
Yeah. Evet. Yeah.
Bir dakika kaçım ben? Param kaç benim? Benim param iki yüz otuz beş. Seninki kaçmış? Mahir. Seninki yüz otuz yedi. Bence gayet iyi. Mahir gel gel.
Dur ben bir silah alacağım. Heh.
Mahir gel.
Ben nasıl takacağım? Abla ben nasıl takıyorum?
Ya şey giriyorsun, envantere gir.
Evet.
Oradan e, aldığın silaha bas, takıyorsun. Sen ne aldın?
Heh, bastım.
Bunu mu aldın gerçekten?
Nasıl? Evet.
Bir şey, ben senin yerinde olsam silah için para biriktiririm. Bir de bıçak için. Mar gel gel gel. yedi sekiz. Ya.
Hayır.
Mar girme.
Oh, sıfır saniye kaldı. İki kişi gir.
Gel iki kişiye girelim ama ben seninle girmek istemiyorum.
Neden?
Çünkü sen bakıyorsun.
Tamam. Altıya gelelim gel. Abla. Altıya.
Altı ha olur.
Evet arkadaşlar. One, two, one, two, three, four. Tam tutturdum. Tamam. Hadi.
Evet arkadaşlar oyuna şimdiden girdim.
Ya.
Ne?
Abla biz seninle aynı takım değil miyiz?
Ya tavuklu. Tavukluyu döveceğim. Arkadaşlar biraz
Sen ne Aynı takımdayız.
Yes.
Ya.
Vur.
Kafam keldi.
Çok yok. Aferin. Ya bu kız kim? Bu kız kim? Bunu döverim. Bu kim?
Ben hiç kimseyi öldüremedim.
Ya bu kız kim? Mahir şu kızı öldürün, çok sinir oynuyor.
Öl. Öl. Ya abi ben onu öldürdüm.
Bu nasıl bir oynama?
Oh.
Bak o beni öldürmüştü yani.
Sen öldüğünü öldürdüm. Ee.
Bre. Arkadaşlar ezer.
Öldüm.
Ya bu nasıl iş? Durun durun gelin size.
Abi kafamdan saplıyorlar.
Biz kimiz? Biz alt, biz kırmızıyız. Yes. Kazandığımız için on beş lira. Güzel.
Ben silah alamıyorum.
Devam ediyoruz. Yeni bir oyun girdik. Bu sefer ikiye iki versus atacağız. Sonra iyi bir yer. Bir dakika. Ben senden değilim. Benden bakma.
Dur ben şu an şey... Heh, tamam.
Bakma.
Bakmıyorum. Ya totomdan sapladılar. Şu anda dışarıda neler oluyor? Nasıl?
Ya ben bunu nasıl öldüremedim arkadaşlar? Çok iyi geldi üstüme. Üstüme geldi. Uy. Mar ne yapıyor?
Ben oynayamıyorum.
Neden?
Bug oluyor.
Dur bekle o zaman. Oynayabiliyor. Yalancı.
Oo.
Benim sana isabet ettim.
İçim rahatladı. İçim kızardı.
İçim yağlandı. Sen tek kaldın.
O zaman
Mar gitme çıkma yoksa para kazanamaz. Birilerini öldürdüğünde sen para kasıyorsun.
Ya! Bu çocuk benden böyle para kastı. Sen benden bakıyor.
Ne alaka?
Bakıyor. Aynaya bakıp bakmıyorsun değil mi bana? Sen öldün mü?
Hayır.
Bu kız çok iyi. Ya! Arkadaşlar nasıl? Nasıl?
Çok kötü.
Sen kızı da öldün.
Kolay.
Ya ya ya!
Önüme çıktın abi. Ben biliyordum senin buradan geleceğini ondan.
Aynen ben.
Çünkü sen bir kere ikide bir
Bakmadım diyorsun da. Yalancı.
bakmıyorum bu arada. Tahmin et. Benim tahminim doğru.
Ya Mert dışarıdayız. Dışarı gelir misin? Bakma. Bakma.
Ya bakmıyorum.
Yok.
Oo! İçim rahatladı.
Görüşürüz arkadaşlar. Sen.
O çok kolaysın. Senin bu arkadaş da bu da. Fizik gibi.
Arkadaşlar arkadaşlar videoya devam ediyoruz.
Oh!
dokuza dokuz atıyorsun şu an.
Tekim bir de.
Pro çocuk baba piro.
Ya abi orada hareketsiz kaldım. Beni vurdu ya.
Neyse sıkıntı yok. Bayağı sen para kazandın bu arada. Geçmiş olsun dilekleriniz için çok teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar. Işınlanıyorum. Az önceki çok güzel bir tur ama orada öyle birden kaybettim.
Adama bak, sinir. Sinir ya. Gıcık. Tencere dava tencere. Çok sinir oldum. Gıcık bebe.
Nerede o?
Arkadaşlar anne spam. Boy spam. Aslında spam demiyor da.
Uy. Silahla vurdum.
Abi orada yanlış açık bırakmasam.
Tek tek bizi vuruyor. Çocuğa bak ya.
Oh, iyi olmuş. Kudur.
Gıdırı gıdırı ben. Ya! Ben kuduruyorum. Sinir ya. Bir şey, neden biz dört kişi, dört kişiyiz evet. Normalde sekize sekiz versus atmamız gerekmiyor muydu?
Ya abi o kadar da olmaz hile. Hile var.
Arkadaşlar bundan sonra Doors videosu gelsin yorumlara yazın. Doors'ta pek iyi değilim ama.
Oynamayacağım. Bay bay arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik.